İnsanlara güvenmekte, hayata güvenmekte, kendinize güvenmekte zorluk çekiyorsanız acaba bunun sebebi ne olabilir? Güvenlik duygusunun sarsılacağı bir şeyler yaşamış bir çocuk büyüdüğünde ne kadar güvenli bir ortamda olursa olsun referansı geçmiş olduğu için, temeli olduğu için güvensizlik duyguları yaşıyor. İnsan için, yani bir birey için güvenlik duygusu anne baba ile yaşadığı temel duygudur. Ya güvenir ya güvenmez. Anne baba bir sorun yaşıyorsa bunu çözmesi gereken kişi onlardır. Biz orada bir tarafta duruyorsak yanlış yerdeyiz demektir. Paranoyanın kökeninde de bu vardır. Yani bağlanamıyor kişi gerçekten anneye babaya. Anne yok yani hiç kimseye güvenemez. Çocuk anne babaya zamanında güvenemediyse hayatında hiç kimseye güvenemez. Merhaba, bu videoda güvenle ilgili biraz konuşacağız. İnsanlara güvenmekte, hayata güvenmekte, kendinize güvenmekte zorluk çekiyorsanız acaba bunun sebebi ne olabilir? Nereden kaynaklı olabilir? Geçmişe doğru baktığımızda bunu nereye kadar götürebiliriz? Buna biraz değineceğiz. Şimdi bir insan güvenle ilgili bir sorun yaşıyorsa, güvenmesi gereken temel kişilerin kim olduğunu düşünecek olursak, bunu en başta ilk aklımıza gelen sebep olarak oraya götürebiliriz. Bu da düşünecek olursak en çok güvenme ihtiyacı duyduğumuz kişiler kimdir? Anne ve babamızdır. Yani çocukken, bebekken düşünün. Anneniz var ama sizinle ilgilenmiyor. Başka bir işi var ya da ne bileyim belli bir sebepten ya da mesela depresyonda o an ve sizinle bağ kuramıyor çocukken, bebekken. Yeni doğmuşsunuz. Şimdi insanın bu en temel güdüsünün bağlanma güdüsü olduğunu biliyoruz. İnsanı insan yapan temel etki, biz sadece ebeveynlerimize, bizi doğuran, hayata getiren kişilere güvenerek, bağlanarak bunu sağlıyoruz. İlk ihtiyacımız bu. Yani bize bakmakla yükümlü olacak birilerine güvenmek zorundayız. Güven bunun sonucu ortaya çıkıyor. Dolayısıyla biz temel ihtiyaçlarımızı giderirken, temel ihtiyaç derken yeme, içme, bakım ve dokunulma, sevilme, önemsenme duyguları bir bebeğin en temel ihtiyaçlarıdır. Yani ona bakmak, tatlı tatlı ses konuşmak, görmek, sesle dokunarak iletişim kurmak ve bütün ihtiyacının giderilmesi. İhtiyacı bebek daha belki talep etmeden bile düşünülüp ihtiyacın giderilmesi. Şimdi böyle bir ilgiyle büyüyen bir çocuk 3-5 yaşına kadar, 6-7 yaşına kadar belli bir ilgiyle, belli bir alakayla büyüdüğünde, eğer anne de rahat ve güvende hissediyorsa kendisini, maddi olarak, psikolojik olarak, duygusal olarak, fiziksel olarak bütün ihtiyaçları gideriliyorsa annenin, anne bebeğiyle ilgilenebiliyorsa, bir engeli yoksa, bir kişinin hayata güvenmekle ilgili, kişilere güvenmekle ilgili bir sorunu olmayacaktır. Ama anneyle ilgili bir şey ters gittiyse bu süreç içerisinde, bakın 7 yaşına kadar yeterli. 6-7 yaşına kadar %80-90 oranda bizim hayatla ilgili kalıbımız ortaya çıkıyor, bakış açımız ortaya çıkıyor. Temel dinamiklerimiz oturmuş oluyor. Mesela atıyorum %70-80 diyoruz, belki 90 diyoruz. Oranda kişilik oturuyor. Ve %10 oluyor. Diyelim siz 15 yaşında çok güvenlik duygunuzu sarsacak bir şey yaşadınız. O 7-8 yaşına kadar aldığınız o temel güvenme duygusu, bağlanma duygusu tatmin olduysa onu istisna gibi görüyor. Oradaki kaynakla ötekini giderebiliyor ihtiyacını. Fakat tersi olduğunda bu olmuyor. 7 yaşına kadar çok güvensiz ortamda büyümüş ya da 3 yaşında, 5 yaşında çok annesine babasına güvenemeyeceği ya da güvenlik duygusunun sarsılacağı bir şeyler yaşamış bir çocuk büyüdüğünde ne kadar güvenli bir ortamda olursa olsun referansı geçmiş olduğu için, temeli olduğu için güvensizlik duyguları yaşıyor. Bunlar ne olabilir? Dediğim gibi yani annenin bir psikolojik sorunu olabilir, maddi sorunu olabilir, eşiyle yani babayla sorunları olabilir, kendi ailesiyle sorunları olabilir, çok o yaşlarda çok büyük bir travma yaşamış olabilir, bir hastalık geçirmiş olabilir vesaire vesaire. Annenin eksikliğinde onu yedekleyecek babanın orada olması gerekir ve anne ve babanın arasındaki uyumun muazzam bir destek anlamında, güvenlik duygusunun oluşması anlamında etkisi vardır. Dolayısıyla ilk yıllarında insanın hayatında çok ağır travmalar yaşanmadıysa, anne baba çocuğu büyüyerek, düşünerek büyüttüyse, çocuğunun ihtiyaçlarını öngörerek onu sağlıklı ve pozitif bir biçimde, olması gerektiği biçimde eğer giderebildiyse, kişi kendisine, hayata, diğer kişiye yani ebeveyn üzerinden diğer kişilere güven geliştirebilecektir. Aksi takdirde hayata güvenemez. Bakın anne hayatla özdeştir. Dolayısıyla annenin bu büyüme evresinde doğum anından itibaren, hatta anne karnından itibaren bebeği düşünerek hareket ediyorsa bebek güvende hissediyordur. Yani annenin ilk 3-4 yaşına kadar en önemli kişi annedir çocuk için.
Dolayısıyla annenin kendisinin güvende hissetmesi, rahat hissetmesi, hazır hissetmesi o çocuğa çok önemlidir. Çocuğun istenmesi çok önemlidir. Çocuğun arzulanan, planlanan, beklenen bir çocuk olması çok önemlidir. O zaman anne hazır demektir. Anne hazır değilken ya da ilişkisi annenin babanın olumsuz iken, çocuğun aslında bir taraf istemiyorken vesaire, bunlar çok büyük sıkıntılar yaratacaktır. Hazır olmadan niye insan çocuk doğurur ya da niye hamile kalır? Pek çok sebepten olabilir bu. Sistemden gelen etkiler vardır. Aile o ilişkiyi onaylamıyordur ya da anne babanın anne babaları arasındaki sorunlar olabilir, ağır travmalar olabilir vesaire. Bunların etkileri muhakkak yansıyacaktır. Ve kişi hazır olarak ya da olmadan, yani çocuğuna çok şey vermeyi isteyerek hamile kalmadıysa bir anne ve eşine bunu desteği sağlayabilecek durumda olan bir erkek varsa ortamda, bir baba adayı, o zaman ideal koşullarda çocuk büyüyecektir. Bunu engelleyen şeyler anne baba üzerinden gelir çocuğa. Mesela anne baba ile çatışma yaşar doğum esnasında, öncesinde, sonrasında ya da büyürken ilişki bozulabilir, boşanma olabilir, aldatma olabilir vesaire vesaire. Yani bu tarz şeyler varsa bu sistemden daha geçmişten gelen etkiler var demektir. Anne baba hazır değildir çocuğa aslında. Ama yine de hamilelik olur. Bazen ilişkiyi kurtarmak için çocuğa hamile kalınır vesaire. Dolayısıyla insan için, yani bir birey için güvenlik duygusu anne baba ile yaşadığı temel duygudur. Ya güvenir ya güvenmez. Anne babaya güvenmediyse ya da aralarındaki ilişkide bir sıkıntı varsa çocuk güvensiz hisseder kendisini. Anne baba aralarında ilişkileri bozulsa bile bunu dengeli, sağlıklı bir şekilde, olgun bir şekilde ele alıp ayrılırsa burada da sorun olmaz. Çünkü sorunlu bir ilişkiyi çocuk için sürdürmenin de çok tavsiye edecek bir tarafı yok. Çocuk bu sefer o gerginliği sürekli yaşayacak. Dolayısıyla anne babanın çocuğun temel ihtiyaçlarını, psikolojik, fiziksel, duygusal, ruhsal her türlü ihtiyacını düşünerek bu bağlantıda kalarak onu büyüttülerse, 7-8 yaşına getirdilerse, okula verecek hale getirdilerse sonrasında çok büyük bir sorun olmaz. Biz eğer bir insanlara güvenmekle ilgili sorun yaşıyorsak aslında anne babamıza güvenmiyoruz demektir. Annemize ya da babamıza ya da ikisine birden güvenmiyoruz demektir. Şimdi burada anne şöyle bir yanılsama genelde kişiler yaşar. İşte annesine yakın hisseder duygusal olarak diyelim bir problemli ilişkide babayı uzak tutar. Aslında burada sorun anneye yakın olmanın sebebi ondan doğmuş olmak ve daha yakın doğuştan hissediyor olmaktır. Oysa buradaki mesele şudur. Anne baba bir sorun yaşıyorsa bunu çözmesi gereken kişi onlardır. Biz orada bir tarafta duruyorsak yanlış yerdeyiz demektir. Dolayısıyla Anne babanın çözemediği şeyler çocuğa, anneye ya da babaya yakınlık ya da öfke, kaygı olarak ya da işte tepkisel duygular olarak ortaya çıkar. Ama çocuk açısından baktığımızda bu böyle bir şey varsa problem var demektir. Annemi çok seviyorum, babamdan nefret ediyorum. Çok ciddi bir problemdir. Mümkün değil. Annenin ilişkiyle ilgili almadığı sorumluluklar yüzünden çocuk babayı dışlamaktadır oysa. Demek istediğim şey şu, dengesizlik varsa, uyumsuzluk varsa, çatışmalar varsa bazen çok sevmesine rağmen çift birbirini ekonomik sorunlar çıkar ya da başka problem, işle ilgili bir problem çıkar. Ne bileyim, pratik sebeplerle, şartlarla ilgili sorunlar çıkar. Talihsizliktir, bunlar kaderdir ama eğer gerçekten çocukla anne ve baba arasında ve anne babayların kendi arasında bir denge, bir sağlıklı bir bağ varsa, güçlü bir bağ varsa her türlü problemde o güven duygusu hissettirilecektir çocuğa. En ağır travmada bile anne oradadır. Ona, çocuğa fiziksel olarak dokunur, varlığını hissettirir psikolojik olarak, ruhsal olarak, bedensel olarak oradadır. Çocuk o zaman güvenir. Kime güvenir? Anneye ya da babaya güvenir. Eğer güvensizlik varsa anneye ya da babaya güvenmiyor demektir. Mesela paranoyanın kökeninde de bu vardır. Yani bağlanamıyor kişi gerçekten anneye babaya. Anne yok yani. Hiç kimseye güvenemez. Çocuk anne babaya zamanında güvenemediyse hayatında hiç kimseye güvenemez. Temel sorun budur. Başka bir sorun yoktur. Ama anne babanın bu güveni verememesiyle ilgili sistemden bir sürü başka problem gelebilir. Onlara da işte bakmak, çözüm aramak gerekir. Bunu da aile diziminde yaptığım şey bunlardır zaten. Ne yapacaksınız peki güven duygusunu yitirmemek için? Anne babanızın temel, yani hiçbir şey için terapiye girmeden yapabileceğiniz tek şey şudur. Öncelikle şunu düşünmesi gerekir kişinin. Yani kimseye güven duyamıyorsun ama hayatını sürdürüyorsun. Bu ne demek? Bu şu demek. Bir dakika, sen yetişkin olmuşsun. Aslında bir şeyler yolunda gitmiş. Yolunda giden şeylere odaklanabilir kişi. Gitmeyenlere çok fazla odaklanmıştır. Çünkü çocukken giderilmeyen ihtiyaç orada donup kalır. Yani aslında sevilmiyorum, istenmiyorum, önemli değilim, önemsenmiyorum. O kişi beni sevmediği için annem, babam ya da işte orada değildi falan. Şimdi bunları tabii ki eksiklikler olabilir ama dediğim gibi hayatın akışı içerisinde her şey istediğimiz gibi, öngördüğümüz gibi gitmiyor. Dolayısıyla kişi yetişkin bir halde, olgun bir halde ise, mesela bu videoyu izleyip anlayabiliyorsanız bunu yapabilirsiniz. Yapabileceğiniz şey şu olur. Gözlerinizi kapatabilirsiniz ve anne ve babanızla ilgili olarak onları karşınıza alıp, onları hayal edip, gözünüzün önüne getirip onlara sadece verebildikleri şey için teşekkür edebilirsiniz. Veremedikleri için değil, verebildikleri için teşekkür edip veremedikleri şeyleri de arka planda bırakabilirsiniz. Aslına bakarsanız bunu gerçekten Kalbinizde hissedebilirseniz çok şey vermiş olduklarını göreceksiniz. Eksikliklere takılırız ve takıldığımız kısım yüzünden verebildiklerini görmeme eğiliminde olur. Eğer hani çok ağır travmalar yaşamadıysanız çocukken, 3-5 yaşında, 10 yaşına kadar vesaire yaşadıysanız zaten terapi önereceğim sizlere. Başka çareniz yok. Bu bağlanma sorunları, bu duygusal güvensizliklerle vesaire yaşamanız çok sağlıklı değil. Ama o kadar da ağır travma yaşamadıysanız ama hala annenizin bir sözü yüzünden de ne bileyim babanızın yapamadığı bir şey yüzünden güvensizlik hissediyorsanız yapabildiklerini düşünün. Onları not alın, gözlerinizi kapatın, babanızı, annenizi, kiminle yaşıyorsanız bu eksikliği önce onlarla gidermeye çalışın. Onlara deyin ki bana benim istemediğim şeyler de dair birçok şey vermiş olabilirsin. Verdiğin her şey için sana anneciğim, babacığım teşekkür ediyorum deyip onların pozitif olarak size verebilmiş olduklarıyla barışırsanız, onları fark ederseniz aslında güvenebilecek bir şeyler olduğunu, tutunabilecek bir şeyler olduğunu göreceksiniz. Tavsiyem böyle bir yaklaşımı denemeniz. Ama ciddi manada bir sorunuz varsa onun sistemden kaynaklanan bir kökeni vardır ve bunun çözülmesi, anlaşılması için aile dizimi çalışmaları önerebilirim sizlere. Evet, dolayısıyla hayata, sisteme, dünyaya, hatta daha büyük yaratana güvensizlik yaşıyorsanız bu anne babanızla ilgilidir, başka bir şeyle ilgili değildir. İnşallah anne babanızla daha bütünsel olarak algılayabildiğiniz bir hayat diliyorum size. O zaman sorunlarınız azalacaktır. Bir başka videoda görüşmek üzere.